Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun çok iyiyim. Aslan geldi. Annesiyle babasının işi vardı. Aslan'ı bana bıraktılar. Tuğba böyle ıspanak yemeği yapmış. Burada da Mira'ya hazırlamış. Şimdi yemeğini ısıtıyorum, yedireceğim ama o dayanamadı. Benim böyle makarnam vardı. Makarnanın kapağını kaldırdı. Bakar mısınız? Çok acıkmış benim oğlum. Bugün aşı vuruldu. Bakın nasıl yiyor. Şimdi yemeğini ısıtayım da doyuruvereyim karnını. Ben dışarı çıktım. Böyle bir cila aldım. Şimdi dolabım boyandı. Onun üzerine cila atacağım. Cilayı aldıktan sonra da şöyle oturdum, bir çay içiyorum. Peynirli. Bu da un kurabiyesi. Ben un kurabiyesine bayılırım arkadaşlar. Evde yapınca çok fazla yediğim <laughs> için dedim fırında oturayım da böyle bir şeyler yiyeyim. Hem çayımı aldım. Bir de böyle bir karyol örtüsü aldım. İki tane de yastığı var. Cappuccino, cappuccino mu diyorlar, ne diyorlar işte. Ondan markası Marie Claire. altı yüz liraya aldım bunu da. Eve gidince sererim, bakalım nasıl duracak. Caner'le Tuğba'nın dışarıda işi vardı. Ben de onlar geleseye kadar dedim mercimekli köfte yapayım. Buraya iki su bardağı mercimeğimi koydum. beş su bardağı da su ilave ettim. Onun kaynamasını bekliyorum şimdi. Bu arada da aslanımız burada. Seleyi verdim, çamaşır selesini, mandallarla oynuyor. Onu nereden buldun? Onu nereden buldun? Şey, doğalgazın üstüne koymuştum kurusun diye, havalar yağmurlu olduğu için. Almış onu. Kurumuş mu babaannem? He? Aa, tamam, onu alayım ben şimdi, kuruduysa yerine yerleştireyim bakalım. Bu arada dolabımı da boyadım ve bitirdim. Çok merak ediyordunuz. Böyle çok güzel oldu. Bir de cila yaptım arkadaşlarım. Böyle nasıl parlıyor bakar mısınız cilala birlikte? Aynı boyayı satan yerde cila da satılıyor böyle. O büyük boyayı size göstermiştim Kadensin. O boyanın yarısı bile gitmedi. Bir de bakın ne yaptım. Bu nasıl olmuş? Bir de karyol örtüsü aldım şöyle mavi. Onu da çok beğendim. Bakın rengi böyle. Tam göründüğü gibi kıyıları böyle bordo. İki tane yastığı var ama ben bir tanesini koydum. Şurada resimler var. Bakın burada çocukların küçüklükleri babalarıyla oynarken. Bu annemle ben, kardeşim. Burada Gürcan. Burada Gürcan'ın yine küçüklüğü. Burada çocuklarımla beraber. Burada Caner'le Gürcan yine.
Burada Gürcan'a yemek yedirirken rahmetli babam arkası dönük. Burada çocuklarım okula giderken. Burada yine. Burada sünnetlikleri var. Göstereyim sizlere daha. Burada Gürcan askerdeyken denizci olarak yapmıştı. Doğum günüydü. Arkadaşları burada. Burada çocuklarım ikisi bir arada Luna Park'ta, fuarda. Burada yine piknik yapmıştık. Ben arkalarından koşturuyorum, yemek yediriyorum. Bakar mısınız? Burada yine Gürcan'ın küçüklüğü. Kumlarla bayılırdı oynasın, sularla, kumlarla. Burada yine bir yılbaşıydı. Böyle televizyonun önünde çekmişim. Burada yine kardeşiyle Caner. Yatağın üstünde çok küçüktüler. Burada bakın Gürcan'ın ne tatlı, ne tatlı. Yine elinde bir kutu sopa. Toprakların üstünde oyun oynuyor. Burada top oynuyorlar. Burada sünnet fotoğrafları. Burada Gürcan anneannesiyle. Yine Gürcan bir marketin önünde çekmişim onu. Böyle bir anı köşesi yaptım. Ben çok beğendim. Kıyılarını çıtayla çevirdim böyle. Silikonla yapıştırdım, içerisinde boyadım. Ben beğendim, siz nasıl buldunuz? Böyle çekmecelerine kadar. Aslan da dolabı açıyor. Aslan! Ütüyü oradan daha kaldırmadım. Aslan buldu, şimdi onu ben kaldırayım yerine. Ne yapıyorsun babaannem? Ne yapıyorsun? Hı. Hı. Böyle. Karyola örtüsü de böyle. Vallahi çok beğendim ben. Burada da bir kablosu var. Şarja falan takıyor onu gece oldum yatarken. Düt düt ütü mü yapıyorsun? Ha, araba yaptın onu sen. Düt araba oldu, araba. Mercimeğim pişti. Altını kapattım. Şimdi burada bir buçuk bardak ince bulgur ilave ediyorum. Bir buçuk bardak. Güzelce karıştırıp kapağını kapatıyorum. Demlenmesi için bekliyorum. Bulgurlar da içinde kabaracak şimdi. Şimdi başladım soğanımı doğramaya arkadaşlar. Bulgurun, e, mercimeğim pişti. Bulgurumu da içine attım. Aslan da yanımda rahat vermiyor bana. Dedim soğanını da bir kavurayım. Salçasıyla birlikte üzerine ekleyeyim. Sonra bir sıkması kalsın böyle. İnce ince soğanımı doğruyorum. Bir tane büyük soğan böyle. Sizler, sizler nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Hamdolsun ben iyiyim.
Bir ara sık sık vlog attım. Biraz arayı açtım. Soruyorsunuz ne oldu? İlknur abla vlog atmıyorsun. At, biz izliyoruz, seviyoruz, arıyoruz seni falan diye. Dedim bugün bir mercimekli köfte yapayım hem çocuklar buradayken. Annem elleme babaannem.
Baba.
Şimdi soğanını güzelce kavuracağım. İçine biber salçasıyla domates salçası ilave edeceğim. Kavurduktan sonra harcımın içine koyacağım onu da. Sonra güzelce yoğurup içine maydanozla taze soğan kıyacağım. Köfte şekline getireceğim. Marulum da var zaten. Taze soğanım da var. Öyle. Güzelce şimdi bunu kavuralım bakalım. Aslan da her yeri kurcalıyor. Her yeri. Zeytinyağı kullanıyorum ben kavurmak için. Biraz zeytinyağını bol koyacağım. Çünkü harcım bayağı bir bol. İki bardak kırmızı mercimek. Beş bardak suyla kaynattım. Kaynadıktan sonra bir buçuk bardak da ince bulgur ilave ettim üzerine. Şimdi güzelce bu soğanım da kavrulsun. <laughs> Kahve mi yapacaksın babaannene? Tamer. Tamer gel, gel sen de.
Benim gözlerim.
Tamer amcanız da burada. Ben dedim bunu yaparken Tamer sen birazcık oyala ama durmuyor değil mi? Ne yaptın? Gülcan'ın yanında mıydın?
Ha, oradaydım.
Ne yaptın? Saç falan mı kestirdin? Öyle baktın.
Yok ya, fırına gidiyordum da.
Ee, ekmek almaya gitti Tamer de.
Ekmek.
Akşamüstü gelirken ekmeğimizi falan alıyor. Bir şey lazım mı diye soruyor. Hem de arada Gürcan'ın yanına da uğruyor. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Bugün de hava yağmurlu. Geceden beri yağmur yağıyor. Çamaşırlarım vardı. Sabaha karşı yağmur yağıyordu. Tamer uyandırdı beni. İlknur yağmur yağıyor. Tamer dedim ben kalkacak durumda değilim şimdi, öyle bir uykum var. Hemen toplamış yazık seleye onları. Bugün de ben doğalgazı açmışken üzerlerine koydum. Kuruttum onları. Yerlerine yerleştirdim. Sen geceleyin kalkıyorsun, arada salona geliyorsun değil mi?
Evet, uyku kaçıyor biraz.
Arada uykusu kaçıyor. Geliyor salona. Telefona falan bakıyor işte. Dede gel bakalım seni de görsün ablalar. Bak aslanımız da burada. Aslan da kirlenmiş. Ne yapıyoruz, mama mı? Mama yapıyoruz. Dede geldi babaanne. Hadi dede de bakayım. Hani dede? Dede, babaanne.
Dedi. Aslan da büyüdü işte. Ağlaması şeyi yok. Sadece kurcalaması var. Her yeri kurcalıyor böyle. Bu salça da bizim biliyorsunuz Adana'ya gitmiştik. Oradan vermişti arkadaş. Neslihan Hanım. İsmi aklıma gelmedi. Neslihan Hanım. O kadar güzel ki. Birazcık koyun böyle kıpkırmızı yapıyor. Biber salçası herhalde. Birazcık da domates salçası koyacağım. Tamam babaanne. Rengi biraz bol oldu mu güzel oluyor. Tamam sen buraya otur bakalım. Otur buraya. Elleme bir şey ama, tamam mı? Elini Soner. Soner geldi herhalde. Soner'i çağırdım, teyzemin oğlunu. Gel.
Sonra
Ha, geldim abla.
Gel gel al oğlanı sana emanet.
Anam, anam bembeyaz bu.
<laughs> Hoş geldin.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoş bulduk. Ne haber lan?
Teyzemin oğlunu çağırdım, dedim gel mercimekli köfte, o da sever. Hem dedim aslanla oyalansın birazcık. Canerler de yolda gelmek üzere. Dediler Mira'yı alıyoruz. Bir on dakikaya gelirler herhalde. Öyle. Canerler geldi mi teyzemin oğlunu çağırıyorum hemen gelsin. Hem muhabbet oluyor, iyi oluyor. Biliyorsunuz rahmetli teyzem bir sene oldu vefat edeli. Eniştem yalnız başına Soner'le birlikte aynı evde kalıyorlar. Öyle hayat böyle. Hiçbir şey yoktu bir anda. Ömür Allah'ın emri, ne kadar olacağı hiç belli değil. O yüzden günümüzü güzel geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şeye kafa takmamak lazım ama bu elde mi? Olmuyor bazen işte. Ama geçici dünya yani. Geçici dünya. Her şey çok güzel olsa ne kadar güzel. Salçam kavruldu, mis gibi de koktu soğanımla birlikte. Şimdi mercimeğimin üzerine ilave ediyorum onu. Birazcık soğusun. Canerler geleceğine yakın ya da geldikten sonra bunları güzelce sıkarız. Marulun üstüne servis yaparız. Ben bu arada şimdi maydanozumla bakayım, maydanozum da var mı ama buzlukta var herhalde. Taze soğanımı doğrayayım. Karıştırdım bayağı bir bulgurumu, salçamı, mercimeğimi, soğanımı. Şimdi de burada taze soğanla maydanozumu da ekliyorum. Yine karıştırıp model vereceğim. Mercimekli köftelerim hazır. Böyle sıktım onları güzelce. Bayağı da bir dolu dolu oldu. Burada da marullarım. Üzerine de limon koydum böyle. Bize afiyet olsun. Siz de yapın arkadaşlar. Hem çok kolay hem de çok güzel ya. Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Çiğ köfte, mercimekli köfteyi falan çok severek yiyorum.
Çocuklar da geldiler şimdi. Baksana Mira. Ne bu enerji kız? Hadi gelin bak size neler neler yaptım. Mercimekli köfteler. Bakayım saçın ne olmuş böyle. Adam ne dağılmış ne dağılmış. Geldiniz mi siz de?
Geldik.
İyi hadi bakalım gelin. Mira hemen marulun başına geçti. Yeşilliği çok seviyor. Bakayım gözüne kız. Ay gene neler yapmış öğretmenin sana. Çok güzelsin Mira. Limon da ister misin? Vereyim limon. Bak tuz istiyor. Bayılıyor yesin marulu. Hadi bunlardan da ye bak. O da çok güzel. Şimdi ben Nescafe yaptım. Gürcan'la ikimize. Böyle birer bardak Nescafe içelim. Her zaman içmiyorum böyle. Bugün canımız istedi. Dedim Gürcan yapayım mı? Vallahi yap anne dedi. Ben de özledim Nescafe'yi dedi. Şimdi birlikte içeceğiz bakalım. Ertesi günden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Sabahleyin her zamanki gibi kalktık, yine kahvaltılarımızı yaptık. Vallahi akşamdan biraz bulaşığım vardı, onları falan yıkamamıştım. Bugün sabah ilk iş onları yıkadım. Güzelce tezgahımı kilorakladım. Ondan sonra komşularım geldi. Daha bulaşığım <laughs> bitmemişti. Komşularım geldi. Yan komşum Emel'le Gökten. Oturduk birer kahve içtik onunla beraber. Ondan sonra sohbet ettik. Herkes evlerine dağıldı. Öyle biraz ortalığı toplayayım derken komşum Nazmiye ablam geldi. Oturduk onunla da biraz sohbet falan ettik. Şimdi de karşınıza geçtim. Öyle bugün hava tekrardan çok güzel ama dün gece bir dolu yağdı, bir dolu yağdı. Saat on iki bir aralarıydı. Bütün balkonlar, bahçeler dolu içindeydi böyle bembeyaz. Uzun süredir böyle dolu falan yağmıyor İzmir'de. İzmir'in havası diyorum ya dengesiz. Ya yağmur yağar, arkasından güneş açar. Bugün yine güneş içinde ortalık o kadar güzel ki. Kapılarım falan açık yine. Aldım sodamı şimdi, hem sizlere dedim veda edeyim. Öyle arkadaşlarım, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki vlogumda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.